The Crazy Gaming'den hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlerle yepyeni serimiz olan Maplerle Minecraft serisini çekiyoruz. Yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun diyorum ve hemen başlıyorum. Bugünkü map'imizde hapisten kaçış oynuyoruz. Ee, hapisten kaçış V iki buldum. İkinci bölümü. Evet, önce oyun ayarlarına bakalım. Oyun ayarı için tıklayın yoksa anlam olmaz. Tıklayalım. Tamam. Kuralları okuyalım. Bu arada beni şöyle dışarıda burada başlattı oyuna. Ben de mecburen <clears throat> burayı kırıp girdim. <coughs> Par- Zaten bunları ayarladım. Tek kişi. Hile yapmayın. Kill harici blok kırmayın. Ben bir kere kırdım. Komut bloklarının açık olduğuna emin olun. Diğer mahkumları öldürmeyin. Ek olarak demir kazma, parmaklık kır. Gözetleme bir kulelerine dikkat edin, ölürsünüz. Tahta balta ile ancak odun kırılabilir. Çit, çitleri kırıp aşağı atlanmayacak, dikkat. Oyunda ses efekti vardır, sesi açın. O zaman şunları açalım. Zaten bunlar full ama sesi şöyle açalım. Evet. Ee, tamam. Hmm, bir dakika. Şunu şöyle kapatayım. Evet. Yapımcılar Mine Türk'ten aldım. Ve oyuna yok, bu oyun ayar düğmesi. Lan hangisi? Heh, bu başlangıçmış aynen. Ve başladık. Evet. Şimdi burada chest'imiz var. Şunu alalım. Hikaye. yirmi dokuz sıfır altı bin dokuz yüz seksen iki saat yirmi üç sıfır iki yer İstanbul. Bir kızı öldürdün, suçlusun, yirmi yıl yedim. Burada seni tehdit ediyorlar. Buradan kaçmalısın. Bu kolay olmayacak. İlk olarak gizli eşyaları bulman lazım. Arka sayfa. Çit kırmak yasak. Kil harici bir şey kıramazsın. Balta ile sadece odun, neo, tahta, demir kazma ile sadece parmaklık. Gerçekten zor olacak. Parlaklığı yüzde kırk yapın. Dur bakayım, parlaklık yüzde kırk mı? Parlaklık yüzde kırk. Tamam. Evet, şimdi şunu şöyle at şuraya bakalım. Bu arada yeni skinim. Burada düğme mi? Evet. Oo, tamam, dışarı çıktık. Şu chest'i alalım. <clears throat> Aa, ilk görev. İlk olarak sandıktaki yayı ve oku al. İki kuledeki iskeletleri öldür. Buradan mı çıkılıyor kuleye? Parmaklık kırmak yok. Buralara giril, girmeyeceğiz şimdi. Şunlar mı kule? Aynen öyle. Köylü koymuş ameleler. Tövbe. Ah siktir be. İyiymiş abi ya en azından. Bir daha at. Aynı şekilde bir daha güm.
Şöyle bir tane at. Son. Bu da öldü. Chest'i aç. Görev iki. İkinci göreviniz zindan üçteki parmaklıkları demir kazma ile kırıp borulardan kaç. Bunlar mı zindan? Aynen zindan üç. Evet, düğme de burada. Az çok oynadığım için biliyorum bunu da arkadaşlar. Allah Allah, bir şey vermedi la bize. Burada mı acaba? Ah be, kapandı demedik. Tahta kılıç. Burada öyle hava alma yeri. Burada ölebilirsin, dikkatli ol. A chest. Oraya nasıl çıkacağız hayvan? Şuralardan mı çıkacağız? Tahta balta. Çok güzel. Ne diyordu? Bu arada yanlışlıkla screenshot attım. Demir kazma diyor ama bir şey vermemiş ki burada bize. Bir bokluk var. Neyse kıralım bakalım buradan. Borular dediği burasıdır. O bu kırana kadar. Evet. E, bu arada yeni seriler gelecek. Map'lerle Minecraft'ımız var. Minecraft Survival var. Team Fortress iki oynayacağız. E, Blockade üçte oynayacağız. Sonra Steam'den Path of Exile diye bir oyun buldum. Onu oynayacağız. Yanımda C D'ler var. Bakayım, Need for Speed Carbon oynayacağız. Need for Speed Shift oynayacağız. Crysis Warhead bir oynayacağız. Ve daha birçok G T A San Andreas oynayacağız. Belki G T A dört. G T A dört çok kasıyor ama. Buradan aşağı iniliyor mu? İnilmiyor. Bir de bir dakika. İyileştirme, patlayıcı güç. Su altında nefes alma iksiri. A chest. Hadi lan çık he. Trafo. T M abi üşengeçlik. Tamam, şimdi buradan atlayıp trafoya girmelisin. Of yine lan. Chest'imiz oldu Yiğit. Kas şuraları.
Hadi. Heh. İyi F P S alıyoruz bu arada, kırk sekiz. Reklam gibi olacak. Bandicam kullandığımda yüz F P S alıyordum video dışındayken. Videoya giriyordum. Bir bakıyordum mesela ne kadar. Lanet parmaklıklar, buradan çıkamam. Kill diyor. Killleri kırabiliyorduk. Aa, chest. Killeri kırabiliyorduk çünkü düğme. Düğmeyi ne yapacaksak. Lan! Güvenlik. Böyle güvenlik mi olur lan? Aa, bu hava alma yeri mi? Aynen. Hava alma yerinin gizli çıkış kapısı. Olamaz, buradan kaçalım. Kaçtım ama. Lanet parmaklıklar, buradan çıkalım. Güvenlik. Bir düğmeyle mi? Tamam, açalım o zaman. Ah, şimdi sıçtık. Nereye koyacağız düğmeyi? Oo, demir kılıç. Şuraya koyuluyor mu? Koyulmuyor. Bunun üstüne koyulmuyor. Şuraya. Aa, açıldı. Bu kulede ne var? Güvenlik iki. Oh, taş kazma. Hele şükür. Aa, buradan sonrası dışarı mı çıkıyor? Aa, düğme bitti anasını satayım. Kır birini. Şu kırın ya da kırmayayım. Heh, chest. O bir tane daha düğme. Görev üç. <clears throat> Üçüncü görevin trafodaki labirente gir ve buradan kurtul. Daha sonra evine dönmen gerekecek. Buradan mı iniyoruz? Aynen. Şu demir kılıçla hazırlıklı olalım da. Hey, suçlu kaçıyor, yakalayın. Ah, yakalarsınız. Evet, şimdi dördüncü görev. Dördüncü görev. Bu labirenti geçmelisin. Hiçbir şey kıramazsın. İlk düğmeyi bul ve iki kapıyı da aç. Bir tane düğmemiz var zaten. Ah, orada tuzak var. O zaman o tuzak bizi o yola götürüyor olabilir. Burası da tuzaklı. Buradan da atlayamıyoruz. Yerlerde çok tuzak var. Dikkat etmek lazım. Burada da tuzak var.
Tuzakları takip edersek belki bulabiliriz. Aa, bir tane chest. İki düğme. O zaman yaklaştık kapıya. Lan burada da var ya. Tuzak var mı? Yok. Burası çıkmıyor. Burası da çıkmıyor. Lan bir dakika, başa dön abi. Heh, böyle. Git buradan. Abi. Biliyorum şu tarafta bir yerde. Tahminime göre de. Bak burada ışık var ha. Burada değil. Tüm şu duvar kenarlarından mı gitsek? Aha! Buldum. Vallahi buldum. Evet. işte bu kadar. Tren yola odun görevi. Neyse, bunu yaptığımıza göre evet dostum, daracık bir yolda koşarak tren yoluna varmasın. Hadi kolay gelsin. Bu arada seni arıyorlar. Dikkatli ol. Tamam. Odun görevi. Odunları baltayla kıra kıra gitmelisin. Burası tehlikeli gözüküyor. Tabii tehlikeli. Bir kaysak sıçacağız. Harbi. Geçtim. Geçtik. Geçtik. Odun yoktu ama. Evet. Yollar bana zor. Şimdi tren yolunu takip et. Düğmeye basıp vagon alabilirsin. Şu düğme mi? Değil. Şu mu? Evet, tamamdır. Hızlan bakalım. Çok ses çıkıyor bu oyunda. Git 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 git. Bas bas bas, yapış. Bırakayım artık kendi gider. Zombiler çıkarsa kötü. Şunun sesini kısayım da ben. Ne olur ne olmaz.
Bloklar, ortam, çevreyi kapat. Bloklar, müzik kutusunu kapat. Heh, gitti. Çünkü hiç sevmiyorum bu sesi. Ee, bundan sonra bir video daha çekeceğim. Bir sonraki maplerle Minecraft videomuzda ne olacak? Kardeşini kurtar, annem ve babam. iki. Bunun biri vardı. İkisi çıkmış. Ve evet, oyun biter. Aynen, oyun bitti abi. Bölüm bitti yani. Tamamdır. Bu bölüm burada bitti demek ki. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.